Bunu Türkiye korkutaz.
Tamam.
Türkiye kulazetin içinde bir var.
What the heck is going on, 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 on?
Tamam.
Korkak Türkiye.
Kes sesini, az kalsın pencereden düşüyordum. Arkadaşlar, ipi aldınız mı? Evet, Kazakistan ve Kırgızistan iplerini birleştiriyorlar. Sizdeki durum nasıl? İyi. Ben de paralarımı getirdim. Klozete sığabilecek biri var mı? Yok. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, senin ne işin var? Okulum bitti. Yardımcı olabilir misiniz? Evet. Klozete bağlamaya yardım eder misin? Evet.
Opera.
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 Neler oluyor? Opera.
Türkiye, neden klozete paranı koydun? Dört zafın dikkatini çekmek için. Hadi markete gidelim.
Kontrol edin mi kamyoneti?
Evet.